Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsan ve beni ilk kez görüyorsan ben Esin. Bugün başta da görmüş olduğun gibi Sadakatsiz dizisinin, yani orijinal ismiyle Doctor Foster dizisinin hikayesini anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, tam anlamıyla bir spoiler içeriyor. Eğer dizinin heyecanı kaçsın istemiyorsanız lütfen bu videoyu burada durdurun ve, ve videodan çıkın. Ben Doctor Foster dizisini izlediğim için aslında e, bunu paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ki beş sene önce falan çıkmıştı bu dizi ve iki üç sene önce de sona ermişti. iki sezondan oluşan bir dizi. Her sezonu beşer bölümden oluşuyor. Yani toplamda on bölümden oluşan bir dizi aslında bu. Bizim yapımlarda ne kadar uzar bilemiyorum ama normalde on bölümden oluşuyor. Çok fazla uzatmayacağım lafı. İlk önce karakterlerden başlamak istiyorum. Gemma karakterini Asya canlandırıyor. Simon karakteri Volkan oluyor ve Kate karakterini de Derin canlandırıyor. İlk başlarını çok fazla uzatmayacağım. Zaten ilk bölümü yayınlandı ve tıpatıp aynısı zaten bu diziyle. Gemma karakteri, yani Asya karakteri çok iyi ve çok başarılı bir doktor ve gerçekten çok mutlu bir evliliği vardı. Ve evlilikleri gayet güzel giderken bir gün kaş kolunda sarı bir saç teli bulur Asya ve artık her gördüğü sarışından şüphelenmeye başlar. Acaba bu kadın mı, bu kadın mı diye. Aslında böyle başlıyor dizi. Ve Asya karar verir Volkan'ı takip etmeyi. Çünkü normalde işten saat beşte çıktığını öğrenir. Ama eve gelmesi yediden sonra olduğu için bu iki saatlik sürede neler yaptığını bilmediği için şüphelenir ve Volkan'ı takip etmeye karar verir. Takip ettiğinde aslında hiçbir sonuca ulaşamaz. Çünkü Volkan annesini ziyarete gitmiştir. Ama Asya'nın içindeki bu şüphe tabii ki sona ermiyor. Asya'ya bir hasta geliyor ve hasta ona uyuyamadığını söylüyor. Ona bir uyku ilacı yazmasını söylüyor. Asya da bunu reddediyor. Kafasına göre ilaç yazamayacağını söylüyor. Daha sonrasında aynı kızla bir açılışta karşılaşıyorlar. Ve kendisine şöyle bir teklifte bulunuyor. Eşini takip etmesini istiyor ondan ve bunun karşılığında o ilaçları kendisine yazacağını söylüyor. Kız da tabii bunu kabul ediyor. Ertesi gün Volkan'ı iş çıkışı takip etmeye başlıyor. Volkan bir eve gidiyor ve orada sarışın bir kadınla buluşuyor. Asya ondan fotoğraf çekmesini falan istiyor ama çekemiyor. Sadece kızın arabasının plakasını fotoğraf çekiyor ve daha sonra buluşuyorlar Asya'yla ve plakadan bu aracın kime ait olduğunu sordurabilirim diyor. Sordurduğunda da bu plaka Derin'in annesine ait çıkıyor ve tabii Asya direkt ona kilitleniyor. Evet diyor, o kadın da sarışın, demek ki buymuş diye. Bu arada kız diyor ki ona, kocan bagaja bir şey koydu diyor. Bence bir arabaya bak. Ve o gün Volkan'ın kırkıncı yaş doğum günü oluyor ve bir bahaneyle Volkan'ın arabasının anahtarını alıyor. Karıştırırken arka bagajda bir çanta buluyor ve o çantanın içerisinde de bir telefon buluyor.
Telefonu açtığı zaman aslında o arabanın Gönül'e ait olduğunu düşünüyordu ama, ama telefonun ekranında Derin'le Volkan'ın birbirlerine sarılmış samimi bir fotoğrafını görüyor ve aslında gerçek kişinin Gönül değil Derin olduğunu anlıyor. İlk bölüm bu şekildeydi. Biz buraya kadar izledik. Şimdi bundan sonra neler olacak bunlardan bahsedeceğim. Derin bir gün Asya'nın çalıştığı hastaneye gelir. Aslında Derin Asya'nın hastası değildir. Arkadaşından rica ederek Derin'i kendisi muayene etmek istediğini söyler. Bu kız da benim kocam ne buluyor bunu öğrenmek istiyorum der ve muayene etmeye başlar. Bu sırada çok ilginç bir şey öğrenir. Çünkü Derin hamiledir. Ve tabii ki Asya bu durumdan yıkılır. Kim olsa yıkılmaz. Ve restorandaki o kızdan yardım istemeye başlar. Derin'le arkadaşlık kurmasını ister. Derin'in neler düşündüğünü, ilişkilerinin Volkan'la nasıl yürüdüğünü öğrenmek için yakınlık kurmasını ister. O garson kızla Derin gerçekten böyle arkadaş gibi olmaya başlarlar. Böyle sürekli bilgi sızdırmaya başlar Asya'ya, öğrendiklerini anlatmaya başlar. Orada durumlar tıkır tıkır işler. Ama Asya daha fazla şeylerden şüphelenmeye başlar ve boşanmaya da karar verdiği için kendi elini güçlendirmek için deliller toplamaya başlar. Volkan'ın finansal işlerini yürüttüğü bir aile dostları vardır. Bir gün Asya gider ve o adamla birlikte olur. Aslında bunu yapmasının sebebi adamı tehdit edebilmesi için. Eğer dersen bana bu dökümleri vermezsen ben gider karına her şeyi anlatırım. Ben zaten kocamdan boşanacağım. Sen de karından olmuş olursun der. Eğer verirsen hiçbir şey söylemem, aramızda kalır der. Ve adam bütün finansal dokümanları Asya'ya vermek zorunda kalır. Evlerinin ipotekli olduğunu, aslında mali durumlarının çok da iyi olmadığını, hatta Asya'nın imzasını taklit ederek evi ipotek gösterdiklerini de öğrenir. Tabii burada da bir şok yaşar çünkü Asya bu durumu bilmiyordur. Volkan bu durumu Asya'dan gizliyordur. Bu arada Derin Volkan'a baskı yapmaya başlar Asya'dan ayrılması için ve bebeği aldırdığını söyler. Ve Volkan bunu kabul etmez, ilişkilerinin bittiğini söyler. Bunu da Asya bu restoranda çalışan, garsonluk yapan kız sayesinde öğrenir. Der ki kız bebeği aldırdı ve Volkan'la olan ilişkileri bitti der. Asya bundan sonra kocasıyla tekrar denemeye karar verir. Onunla eski mutlu hayatına tekrardan dönmek ister. Her şey yolunda giderken bu arada hastanede işler karışmaya başlar. İnternette Asya ile ilgili kötü yorumlar düşmeye başlar. Volkan'ın annesi ölür. Volkan'ın annesinin ölümüyle ilgili sorgular başlar. Hastalarından biri şikayetçi olmaya başlar. İşleri hastanede yolunda gitmez ve hastaneden ayrılmak zorunda kalır Asya. Bir gün Volkan'a Asya'nın yanında bir mesaj gelir. Volkan işte telefonu alır bakar, tekrardan cebine koyar. Asya şüphelenir, zaten bir kere içine kurt düşmüştü o durumdan dolayı. Acaba diye aklında şüphe uyandırır. Sonra tekrar bir mesaj gelir vesaire derken Asya'nın içine aslında kurt düşmüş olur. Ve yine Asya Volkan'ı takip eder ve bu defa ofise gittiğinde Ofiste Derin'le Volkan'ı sarmaş dolaş bir şekilde arka bahçede görür. Aslında artık bu son nokta çünkü artık gözüyle görmüştür Volkan'ın onu aldattığını ve şimdi o sahneye geliyorum. Hatta televizyonda çok fazla döndü o yemek masası sahnesi. Ve o sahne birinci sezonun son bölümünde olan bir sahneydi. Ve kızın ailesinin evine yemeğe giderler ve orada Asya dökülür, her şeyi anlatır. Der ki benim kocam iki senedir bir kadınla birlikte, genç bir kadınla birlikte ve o kadın da sizin kızınız der. Benim kocam sizin kızınızla oynadı der ve sizin kızınız hamile. Bebeği aldırmamış, hala daha hamile ve artık olaylar patlak verir, zaten herkes her şeyi öğrenmiş olur. Volkan Derin'le birlikte gider. Volkan'la Derin yurt dışına gider ve iki sene sonra kızlarıyla birlikte tekrardan geri dönerler. Volkan'ın maddi durumu artık çok çok daha iyidir. Çok çok daha iyi yaşam şartlarında yaşamaya başlar. Oğlu Volkan'la yaşamaya başlar. Sonra tekrardan annesine gider. Asya bu arada zaten alkolik olmuştur. Yeni birisiyle tanışır. Daha sonra Volkan'la Asya arasında bir etkileşim olmaya başlar. Asya bu durumu Derin'e söyler ve hala daha beni unutamadı der Volkan. Düğününüzde çaldığınız şarkı bile benim en sevdiğim şarkıydı der. Yani Volkan aslında beni unutamadı der. Derin tabii ilk başlarda buna inanmak istemez ama daha sonra Derin Volkan'ı terk eder ve Volkan beş parasız kalır. Derin'in babasıyla Volkan'ın ortaklığı biter. Zaten yaşadığı o lüks hayat da Derin sayesindedir. Babasının, Derin'in babasının sağladığı imkanlar sayesinde bu kadar güzel bir hayat yaşarlar. Derin ülkeden taşınır, çocuğunu da alır, ailesiyle birlikte ülkeyi terk eder. Volkan o kadar kötü bir duruma düşer ki kalacağı otelin parasını bile ödeyemez. Ona Asya yardımcı olur. Ve en sonda olan oğullarına olur. Oğlu onları terk eder. Benim ne okulum var der, ne arkadaşım var. Kendimden zaten nefret ediyorum. Yeni bir başlangıç yapmak için gidiyorum der. Ve aslında ikinci sezonun son bölümünde böyle bitiyor. Birazcık böyle şey bitti e, bence. Yani sanki üçüncü sezonu başlayacakmış gibi bitti. Devamı olacakmış gibi bitti. Volkan'ın maddi durumu bitti zaten. Kötü duruma düştü. Asya aynı şekilde işine devam ediyor. Zaten Derin gidiyor, yurt dışına gidiyor. Ve kendi oğulları da en son onları terk ediyor ve dizi böyle bitiyor. Ben de böyle izlediğim zaman aslında üçüncü sezona gelir diye düşündüm ama üç senedir gelmiyor. Amacım aslında diziyi e, ilk bölümden hani finalinde ne olacağını anlatmak değildi. Zaten üç sene önce sona ermiş bir diziydi orijinal ismini Doctor Foster dizisi. Orijinal yapımını izlemiş olmama rağmen Sadakatsiz dizisini tabii ki takip edeceğim. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir dizi. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.